Şimdi bu mucizeler taklit edilebilir şeyler değildir. Yani bugün Musa Aleyhisselam'ın değneği Topkapı Sarayı'nda olduğu söyleniyor. Olabilir, doğrudur da. Ama onu attığınız zaman diğer değneklerden hiçbir farkı olmaz. Değneğin yılana dönüşmesi ya da denizin içerisinde kupkuru yol açılması, bunlar birer mucizedir. Mucize, gerçi Kur'an-ı Kerim'de mucize kelimesi geçmiyor, hadislerde de geçmiyor, ayet diye geçiyor. Allahü Teala'nın ayetlerinden birer ayettir. Ayetler taklit edilemezler. Yani o ancak Cenab-ı Hak tarafından olur. Mesela şimdi bir buğday tanesini yeryüzünün bütün ilim adamları bir araya gelse yapamazlar. O şey de İbrahim Aleyhisselam'a ateşin soğuk olması emri de bugün için bir ilim vesilesi olmaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o şekilde mucizeleri olmamıştır. Çünkü Allahü Teala İsra suresinde, İsra elli dokuzdu galiba. Evet, İsra elli dokuzda diyor ki, Estağfirullah, ve ma mena'ana en nursile bil ayati illa en kezzebe bihel evvelun. Ayetleri göndermemize engel olan sadece öncekilerin o ayetler karşısında yalan söylemiş olmalarıdır. Ve ateyna semuden nâkate mubsireten, Semud kavmine her şeyi açıkça gösteren o deveyi ayet olarak vermiştik. فَظَلَمُوا biha, ona karşı zalimlik yapmışlar, yanlış davranmışlardı. Ve mâ nursilu bil âyâti illâ tahfîfâ, ayetleri sadece korkutmak için göndeririz diyor. Şimdi buradaki ayetler Kur'an-ı Kerim'in ayetleri değil elbette. Peygamberimiz Allahü Teala bu ayetleri indirdi. Bu ayette belirtilen ayet farklı birer ayet. Yani peygamberlere verilen, insanların taklit etme imkanı olmayan şeylerdir. İşte orada da İbrahim Aleyhisselam'ın Allah'ın peygamberi olduğunun açık ve net bir belgesi oldu. Yani Cenab-ı Hakk'ın özel koruması altında. O öyle taklit edilebilecek bir durumda olsa ayet olmaz. Dolayısıyla o bir ilim vesilesi değildir. Yani şimdi işte dinleyenler diyecekler ki biz ayetlerden ilim elde ediyoruz ama bu ilim elde edilecek türden ayetlerden değil.